Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz. Önceki videoda sizden 12 like istedim. Attınız. Helal olsun size. Bu videoda da şimdi vs atacağız. Onların ikisi, ben tek. Döveceğiz onları. Döveceğim, ben döveceğim. Hoş geldiniz.
Döveceğiz onları.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Hoş buldum.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar, ben oyunu başlatayım. O sırada size anlatayım ne olacağını. Eğer 15 like gelirse bir oyunu Eren tek, biz üçümüz olacağız. Eren tek, biz üçümüz. Bakalım yenebileceğiz mi? Ben bu karakteri alıyorum, bu hanımefendimizi.
Ne kadar?
Onlar da seçsinler.
Reyna'yı alıyorsun.
Onlar da seçsinler. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bakalım ne almışlar. Yoru abimiz, Berat abimiz Yoru almış. Almış.
Bence
Tamam.
Buranın hali mi?
5 kazanacak.
Hayata tutunmaya çalışıyor.
Evet arkadaşlar, o şimdi bence de bir sorunsalı öyle sorunsallı şeyleri var.
Tıpkı kalbim gibi.
Arkadaşlar şimdi benim de şu tabureyle uğraşmam gerekiyor. Heh. Arkadaşlar, bir videoda bu kadar saçmalık olabilir mi? Olabilirmiş.
Olamaz. Ama senin videonsa olabilir.
Evet, bu benim lan. Arkadaşlar başlıyoruz. Siz yorumlarda yazın kim yenecek. Ben hiç emin değilim.
Ben mi dedin?
Hayır, bence bak. Bak senin gibi ben Ç değil bak. Bence. Bak ne güzel söylüyorum. Ben de benceci ol. Ay, benceci olacağım. Bence diyeceğim. Ben Türkçeci olacağım. Berat'tan takıtık tukuduk sesler geliyor.
Spike yerinde.
Umut abinin dükkanından geliyordur. Aa, şunu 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 şunu.
Bir düşman kaldı.
Berat kenarda ya. Hadi vur vur.
Lan oğlum mermim bitmiş ya.
Oh.
Arkadaşlar oyunum dondu ya bu Yakup Bey'imizi keserken. Birazcık. Ya abi ya.
İşte bana böyle şeyler yaparsan oyunun donar.
Seni öldüreceğim çocuk.
Güneş ışıldıyor. Merak etme. Onu söndüreceğim.
Arkadaşlar ne alacağım? Parasızım, fakir kaldım.
Sanki benim çok param var da alacağıma karar veremedim.
Nerede?
O derece çok param var ya.
Nerede? Benim de çok param var bakın. Arkadaşlar ne aldım? Tokatlayacağım onları şimdi.
Acımak yok.
Ben şundan alayım ya bir tane.
<coughs>
Berat senden de yani zıplıyorsun falan. Sesler geliyor. Arkadaşlar iki tane yedim ya. Nasıl ya? Arkadaşlar çok kötü öldüm. Yakup Bey'imizden öldük ya.
Azıcık benim gibi oyna ya.
Rakip kendinde değil. Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Arkadaşlar yine fakirim. Neyse, fakir olmak güzelmiş diyorlar. Kim diyorsa artık. Arkadaşlar fakirim ya. Neyse ben de bu spike'ı başkalarına vereyim. Arkadaşlar skor 2-0.
Versene spikeri.
Spikera.
Yüzleri kızarsın.
Arkadaşlar en sonunda üstte şey gözükmeyebilir bu arada.
O değişecek mi?
Hani skor gözükme. Üstte sus bir bakayım. Üstte skor gözükmeyebilir. Skor gözükmezse diye taba basıyorum. Arkadaşlar bunlar çok tedirgin. Acaba ben neredeyim? Acaba ben neredeyim? Yakup'un dükkanında mıyım ben? Yakup'un dükkanı var. Sallıyorum bu arada arkadaşlar.
Bir düşman kaldı. Geber.
Allah'ım ya Rabbim Berat'cığım nereye pusmuşsun? Nasıl pusmuşsun öyle ya?
Spike yerinde. Ultim hazır.
Nasıl pusmuş öyle?
Değil mi ya? Allah Allah. Ne kadar ayıp etmiş değil mi? Arkadaşlar yine bir hata yaptım. Aa.
Nerede lan? Ha.
Arkadaşlar ben çok sinirlendim şu an. Şimdi.
Ne hatası yaptım? Çok merak ettim.
Ya oyunum dondu ya. Oyunum Berat'ı öldürürken bile dondu arkadaşlar.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Şanslısınız he, oyunum donuyor.
Şansa bak.
Sizi yeneceğim oğlum, hayırdır. Sizi yeneceğim. Bam güm gibi gibi bam.
Hiç pingine bakar mısın?
Kimin? Benim ping. Yakup ben FPS diyorum sen diyorsun.
Şimdi pingine bakar mısın? Çok fazla senin. Evet.
Yakup. Allah'ım yarabbim arkadaşlar bu beyin yoksun.
Kesin kaç?
İstediğimi alırım.
70 Yakup. Oldu mu? Size vururken 5 oluyor.
Tamam.
Bak yürüyorum FPS'im.
Vurma o zaman.
Ha? Vurmayayım mı?
Biz sana vuralım. Vurma o zaman.
Bir düşman kaldı.
Orada Berat canı yoktu. Can aldı benden. Berat hadi güveniyorum. Berat hadi. Ya.
Arkadaşlar.
Berat'a güven olmaz.
Değil mi? Allah Allah.
Ve şimdi sana bir soru. Odin alayım mı?
Akılları olsa ellerindekini kaybetmezlerdi.
Ha?
Her şey sana bağlı. Sen odun alırsan ben de alırım. Ben alırsam yenilirsiniz. Söyleyeyim.
Ya operatör almak istersem?
Her şeyi alabilirsin serbest.
Ne istiyorsun? Silah mı vereyim?
Bu senin için kardeşim.
Silah mı vereyim? Vermiyorum. <laughs> Git kendi silahını bakkaldan al.
Bakkaldan.
Al lan bunu al al. Klasik al.
Titriyecekler. Kör ahmaklar.
Şeker.
Arkadaşlar oyunum donuyor.
Kör ahmaklar.
Ne ses yapıyorsun?
Arkadaşlar oyunları donuyor.
Spike yerinde.
Çok ayıp. İnsan spikeri yerleştirir mi? Ya Berat niye oraya iş... Kriz geçirmek isteyen var mı?
Ben.
Orada.
İsteyen değil yani. Kalp krizi geçiriyorum. Söyleyemedim ya.
Bir düşman kaldı.
Ya çok az kalmıştı. <coughs> Hadi hayır ya.
Arkadaşlar kazandım. Yay.
Bu kadar duvar mı var atmıştım abi.
Hayatları ne anlamsız. Bari bana versinler.
Arkadaşlar çok kolay bunları yenmek. Es çerez merez kerez.
Evet.
Arkadaşlar ya bunlar niye bu kadar? Ha efendim canım.
Bak.
Ha?
Bir gün ben oynuyorum tamam mı?
Acımak yok.
İşte silahımdan tekli ateş ediyor tamam mı? Ben taramalı ateş ediyor diye zannediyorum. Böyle bir kere tıkla basılı tuttum. İki tane adam vardı. Bir basılı tuttum. Tekli ateş ediyordu ya.
Ne görecekler ki?
Sonra iki adam döndü. Birisini öldürdüm, diğerini öldürdüm.
Helal be Yusufi. Oğlum bunu bütün valorant oyuncuları yaşamıştır bu arada.
Anladın mı? Guardian'ı Vandal olarak düşündüm de.
Spike yerinde.
Hayır ya, ulti basmış.
Kardöner'deydim ya.
Arkadaşlar oyunum gerçekten donuyor.
Benim FPS'im 300'lerde. 320, 290.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Arkadaşlar Berat konuşmuyor. Berat'cığım niye konuşmuyorsun?
Berat konuşmamayı tercih ediyor.
Öylesine.
Ay, yanlışlıkla paramı çok boş bir yere harcadım. Biliyor musun? Satabiliyor muyum? Satamıyor muyum? Satabiliyor, satamıyor muyum? Satamıyor muyum?
Arkadaşlar oyunum donmasaydı sizi alırdım bu arada.
Al, al şunu.
Titreyin.
Arkadaşlar ben videodan önce bunlarla vs atmıştım.
Al silah sana. Hediye.
Kim yendiğini bilirsiniz arkadaşlar yani.
Biraz hareket.
Ben yendim tabii ki de çünkü benim. Arkadaşlar oyun donuyor.
Bir düşman kaldı.
Alırdın.
Phoenix düştü.
Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Yakup böyle.
Hayır! Lan! Nasıl atar beni? Ya, hileyi kapat.
Tamam. Arkadaşlar daha 4'e basamıyorum. Spike kurulmuyor.
Spike yerinde.
Arkadaşlar çok pingim var bu arada. Pingim çok var arkadaşlar. Pingim diyorum. FPS'im çok az. Video olduğu için
Hemen bakalım ne kadar pingin var. 40, 80, 44.
pingim değil. Pingim değil lan, pingim değil, FPS ya. Yanlış söylüyorum.
Düşmanınla göz göze gel. Daha iyi nişan alırsın.
Abi Spike'ı kuramadım.
Yanlış söylüyorsun ne bize kızıyorsun. Ayıp.
Spike 10 kez kuramadım. Arkadaşlar zaten pingimde de fark var bu arada bunlarla. Bunların pingi 8, 10.
Çok garip, çok garip bir şey deneyeceğim.
Benimkisi dene.
Titriyecekler. Göremeyeceksiniz.
Arkadaşlar olmadı.
Pusmuştum oraya. Pompalı almıştım.
Canımı yaksa da burası benim dünyam.
Seni gördüm ya, hemen oraya pustum.
Ve onun için can alırım.
Pompalı almıştım dedim. Farklı bir şeyler deneyeyim.
Keşke yapmasaydım.
Tamam Yakup abi.
Yüzleri kızarsın. Bir düşman kaldı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gözlere dikkat.
Kaç kaç.
5.
Ha. Ne?
5.
Efendim.
Son 30 saniye.
Tabii.
Ah, o nasıl yaptım lan ben?
Oğlum çok 20 12 canım vardı çocuğum.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Oo, ben orada duvarımı koydum ya. Canım arttı.
Arkadaşlar ya 7-2 ben bu arada oyunum doymasaydı ne donmasaydı sizin net alırdım. Videodan önce de yaptık arkadaşlar. Ben bunları bir yenmişim.
Koymasaydı evet.
Bir yenmişim. Bir yenmişim. Görmeniz lazım. Dalga falan geçtim Berat Bey'imiz, Yakup Bey'imizle. Arkadaşlar Yakup'la Berat'ın adı Yakup'la Berat. Bunu unutmayın.
Ben hayatımda bu kadar akıllı birisini görmedim.
Spike yerinde.
Göremezsiniz zaten.
Ben hayatımda böyle akıllı birisini görmemiş ama. Öyle söyleyeyim. Bak görmemiş em.
Aferin sana.
Azıcık akıl orada değilse.
Bir düşman kaldı.
Burada lan!
Hızlı bittiği için şükret.
Berat ya! Ya hayır ya.
Çok kolaydı.
Şehrimin bana ihtiyacı var. Zaten fazla uzak kaldım.
Arkadaşlar çok kolaydı.
Bu işi çabuk bitirelim.
Arkadaşlar çok kolaydı ya.
Çok ayıp Üveys yaptın.
Arkadaşlar kolaydı.
<laughs> Evet, çok imkansız bir şey deneyeceğim.
Aferin sana. Arkadaşlar buraya mı gitsem?
Orada.
Buraya mı gitsem?
Orada.
Şuraya mı gitsem? Yok oraya gitmeyeyim.
Bu senin için kardeşim.
Bir düşman kaldı. Böcek.
Ay sen bütün
Ultim hazır.
Aa, ayıp bir şey yaptın.
tepeni mi tört? Sen miydin ki? Yo Berat.
Senin yaptığın var ya acayip ayıp. Gerçekten.
Acayip ayıp. Acayip ayıp.
Ama insan insanı öldürür mü? Çok ayıp.
Spike yerinde. Gözlerini kapatalım.
Arkadaşlar öleceğim.
Hayır ya. <laughs> Beş elimdeki silahı alma ya.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Benim
Arkadaşlar taraf değişti taraf.
Pinti olma.
imkansız bir şey deneyeyim.
Harca. Kalmaz elinde.
Arkadaşlar elimde operatör var.
İmkansız bir şey deneyeyim.
Yakup'tan aldığım operatör var elimde.
Ama teşekkür etmem lazım. O kadar ben verdim yani sana operatörümü.
Beyler şimdi benden biraz uzağa gidin yani, bana yaklaşmayın, tamam mı canlarım?
Yüzleri kızarsın.
Çünkü ben operatörle
Ne isterse öyle yaparım bence.
Titriyecekler.
o ne isterse öyle yaparım.
Göremeyeceksiniz.
Bir düşman kaldı.
Aa, Odin almış. Ne operatörü ne? Ya. Odin'in ne oldu? Sonra almış ya.
Spike yerinde.
Berat Odin'ini al. Berat Odin'ini al. Odin'i al. Odin'i al oğlum.
Odin'i al diyor Berat. Berat koş Odin'i al lan, Odin'i al oğlum. Lan oğlum taraf değiştirmeden önceki son tur Odin gelmeyecek ya zaten.
Odin'i al.
Taraf değiştiriliyor.
Arkadaşlar son
Aa, taraf değiştirmiş.
Onlara birer pil ve benim şarjım azal.
zamanı şarjım azaldı.
Yepis yeni çatışmaya gücü taktikler.
Ya pis çatışmaya gıcır. Arkadaşlar oyun başlayana kadar ben de parkur yapayım kendime. Dın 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 dın. Arkadaşlar Berat güzel ya da.
Aa, daha 20 saniye varmış.
Ben de 20 saniyede ortaya gideyim. Ortaya böyle şey yapayım. Sonra B, A, C, K hepsine gidelim.
Yumuşak G.
Kim olduğumuzu unutmasınlar.
Yumuşak G de mi varmış? Aa, sizin base yumuşak G Yakup.
Yumuşak G'ye gitmezsen kalbim kırılır. G. Alayım da.
Arkadaşlar nereye gittiğini tahmin edebiliyorum, nereye gittiklerini.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Öldü. Ah.
Ya hayır!
<laughs>
Atıp çıkacaktım. Çıkamadım. Senin bu yaptığın gerçekten diyorum çok ayıp.
Ne alaka ya?
Ben böyle bir şey yapar mıyım?
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Sizin değil. Beyler hiç zorlamayın, ben sizi direkt öldüreyim. İddialı konuşma.
Olur. Neredesin, yanına gelelim.
Arkadaşlar çok zor. Berat Bey'imiz bizi öldürüyor arkadaşlar ya.
Bir düşman kaldı.
Şşş.
Ya!
Merak etmeyin.
Ne param bir şey etmiyor ki benim şimdi.
İnsan alışıyor.
Benim yetiyor. Arkadaşlar bana az önceki el hiç vuramadığınız için.
A,
Ne? Ne dedin ya?
Berat, A, gel.
Titreyin. Kaçın.
Yakup bir chat'e baksana. Yakup bir chat'e baksana.
Evet.
Bak ne oldu Berat? Bunu atmam sırası mı? Haklısın ya.
Spike yerleştirildi.
Arkadaşlar chat'e yazmışlar.
Ne ben öyle bir şey yazar mıyım bilerek? Ay bilmeyerek yanlışlıkla.
Oğlum zaten ben de B'deydim. Siz gelmediniz, ben de A'ya gittim. Ne yapayım?
Ama A mı gitti? Shift'e bastım.
Gözlerini kapatalım.
Shift'e basarak geldik. Yavaş yavaş.
Bir düşman kaldı.
Şimdi
Ya vuramadım, vuramadım, vuramadım. Berat hadi, Berat hadi, Berat hadi. Hadi Berat, hadi Berat, hadi. Hadi lütfen, lütfen. Lütfen, lütfen.
sakin.
Patla lan, patla lan spiker. Oh.
Hadi ya.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Hala param bir şey yetmiyor ya. Aferin bana.
Arkadaşlar olmadı böyle ya.
Şimdi alayım ben. Ne yapalım? Bakalım. Spikerimi ver, spikerimi ver, spiker. Bekle. Gel. Berat.
Titriyecekler. Kör ahmak.
Hayır, hayır, abi başlamasın. Ay başlamasın.
Hayır!
Spike yerleştirildi.
Avuçlarım kaşınıyor ya.
Hayatları ne anlamsız. Bari bana versinler.
Arkadaşlar yenildim herhalde.
Tam pusacaktım, geldin kör attın.
İnşallah de.
Arkadaşlar inşallah ben yenerim. Amin. Arkadaşlar nasıl oluyor böyle şeyler, ben bunları
Zafer hayattır.
Öyle.
elim olmasa sizi bir tokatlardım ulan.
Onu koyma. Yapma. Yapma onu. Yapma. Tabii koyacaksın oğlum. Bu ses çıkarıyor. He? Ses çıkarıyor zaten bu. Bak kapıyı. Rahat. Berat koru beni. Berat koru beni.
Spike yerleştirildi.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Camdan geliyor Berat, camdan geliyor. Diğer taraftan geliyor, üstten geliyor.
Bir düşman kaldı.
Ay! Berat, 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 Berat. Hadi, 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 hadi.
Ya Berat çok iyi pusucusun ya Berat.
Oh.
Pis pusucusun.
Bak ben saldırırken Berat seni arkalıyor.
Düşmanınla göz göze gel.
Çok güzel.
Arkadaşlar bu adamlık mı?
Daha iyi nişan alırsın.
Yorumlara yazın. Berat'ın yaptığı adamlık mı?
Evet. Evet.
Arkadaşlar Berat'ı buradan linçleyebilirsiniz. Yorumunuzu silmeyeceğim.
Acımak yok.
Bir düşman kaldı.
Berat niye koşuyorsun?
Tam arkacı gitti beyler. Arkacı gitti.
Berat niye koşuyorsun?
Arkacı gitti.
Ah! Ah!
Evet.
O da çekmiş. O ay Ares çekmiş lan.
Ya Odin. <laughs>
Canımı yaksa da burası benim dünyam. Ve onun için can alırım.
Ne bileyim yine param yok, bir şey alamıyorum. Bak yine param bitti. Yine param bitti. Aa. Yok Üveys. Üveys bana 5000 dolar versene.
Nerede o kadar param?
Sus. Tut. Tut. Yavaş git, yavaş git. Onu koyduktan sonra o ses çıkarıyor oğlum, koşacaksın. Sonra Üveys bunu görse. Oğlum bir de pusuyor ya, bir de duruyor ya, yürüyor Allah'ım ya. Adım ya.
Spike yerleştirildi.
Arkadaşlar ayıp olmuyor mu böyle yani? Ben neredeysem tersine gidiyorsunuz arkadaşlar. Vara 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 diye konuşuyorum ama.
Konuşuyorsun diyeyim.
Abi böyle yerler ya abi Berat sen nasıl?
Silah, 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 silah.
Arkadaşlar Berat'ın yaptığı karılık değil mi? Bunu yazın lütfen lütfen.
Son sayı.
Onlar birer pil ve benim şarjım az. Orada.
Biz Odin almak serbest mi?
Evet. İstiyorsan al da seni bir tokatlayayım.
Ha?
40 yıllık pusucuya bulaştım.
Bu senin için kardeşim.
Sırası spikeri vermiyorum Berat. Susarken daha iyi de. Al Berat spikeri.
Sıradaki gelsin.
Yürü. Şuradan şuradan şuradan. Neyse oradan. Berat nereye gidiyorsun? Berat nereye?
Bir düşman kaldı.
Berat sen manyak mısın?
Spike A'da düştü.
Ne yapıyor biliyor musun? Ultisini kullandı, oraya gitti. Sonra ışınlanma şeysini buraya atıyor. B'ye.
Abi ya ödüm koptu, görmüyordum.
Saldıranlar kazandı.
Arkadaşlar ya kazandı. Lan arkalayarak. Arkadaşlar Berat'ın yaptığı kanalı yorumlara yazın.
Kazandılar.
Ya gel, ben var ya böyle arkalıcı görmedim. Böyle pusucu görmedim. Evet arkadaşlar, eğer 15 ay gelirse dediğim gibi öbür Eren'le vs gelecek. Bugünkü videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bay bay.